Bugün beş Eylül Pazartesi. A bir Capital'den herkese günaydın. Geçtiğimiz haftalarda merkez bankaları güçlü büyüme ve güçlü istihdam verilerini enflasyonu kontrol altına almak için feda etmeye hazır oldukları çok net bir şekilde ifade ettiler. Şimdi E C B'nin bu hafta yetmiş beş baz puanlık bir artış yapmasına hazırız. Ve bankanın Ekim ayında da benzer bir hızda artırmasını muhtemel görüyoruz. Rusya'nın Kuzey Akım bir boru hattında doğalgaz akışını süresiz bir şekilde durdurması Avrupa'da resesyon beklentilerinin güçlenmesine neden olunca bu sabah Frankfurt'ta F DAX yüzde üç virgül sıfır dört, Eurostoxx elli vadeli endeksi yüzde iki virgül doksan dokuz, F T S E yüz vadeli endeksi de yüzde bir virgül sıfır iki ekside. Amerika'da Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verileri sonrasında Fed'in agresif faiz arttırma politikasını devam ettireceği beklentileri bu sabah dolar endeksinin yirmi yılın zirvesi olan yüz on virgül sıfır beşe kadar çıkmasını sağladı. Sonuç olarak da Euro yirmi yıldan bu yana ilk kez sıfır virgül doksan dokuz Amerika doları seviyesini gördü. OPEC Plus'ın Eylül sonrasındaki üretim politikasını ele alacağı bugünkü toplantı öncesinde uluslararası piyasalarda petrol fiyatları yükseldi. Üretim miktarı değiştirilmese bile fiyat düşüşlerinin önüne geçilmesi için toplantı sonrası yayınlanacak bildiride daha şahin bir dil kullanılacak değerlendirmesi yapılmasıyla Brent petrolün varil fiyatı iki virgül on dört dolar artışla doksan beş virgül on yedi dolara yükseldi. Haftanın ilk günü piyasalar Türkiye'nin enflasyon rakamlarına odaklanacaklar. Ortalama piyasa beklentisi TÜFE'nin aylık bazda yüzde iki virgül bir artış göstereceği yönünde. Beklentilere paralel bir rakam ortaya çıkması durumunda yıllık artış yüzde seksen bire aşmış olacak. Yurt dışında Euro bölgesinde perakende satışlar izlenecek. Amerika piyasaları tatil nedeniyle kapalı olacak. BIST yüz endeksinde ise üç bin yüz doksan dokuz seviyesini gün içi işlemlerde ilk önemli destek noktası olarak takip edeceğiz. Geçtiğimiz hafta gün içi satışlarının geldiği yer olan ve cuma günü üzerinde kapanış gerçekleşen üç bin yüz doksan dokuz seviyesinin üzerinde kısa vadeli al-sat amaçlı alım denenebilir. Yükseliş trendinin devamı halinde ise üç bin iki yüz seksen ve üç bin üç yüz seviyeleri kısa vadeli dirençler olarak takip edebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.